Ha, herkese merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Gördüğünüz gibi yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videomuzda arkadaşlar gördüğünüz gibi bir arabanın içindeyim. Ve bu videomuz...
Ne vuruyorsun? Önüne baksana zibidi.
Neyse ben bunlara bulaşmayacağım. Ama birazdan hepsini öldüreceğim. Neyse. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videomuzda arkadaşlar gördüğünüz gibi Los Santos şehrindeyiz.
Önüne baksana zibidi. Az az kafama geliyordu direkt.
Her neyse kaçalım lan biz. Her neyse polise falan çarpmayalım yoksa aranırız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu video başlığından da belli zaten amacı. Franklin karakterini aldım şu anda ben. Yani bu oyunda Franklin. Franklin olacağız ve bu arabadan ineceğiz. Her neyse polis mi onu? Yok ben, benim için gelmiyormuş. Her neyse. Arkadaşlar sağ üstte, sol üstte daha doğrusu gördüğünüz gibi beş var. Bakın şurada beş yazısı var. Çok küçük. Bunu açıyoruz. Burada on dört tane hile var. on dört tane hileyi gerçek yapıyoruz arkadaşlar. Ve oyunun ayarlarıyla oynuyoruz. Süper bir oyun yani. Ulan şunun kapısını açmak istedim, kaçtı. Her neyse. O zaman başlayalım arkadaşlar. Aa, bunların umurumda bile değil. Şu anda arkadaşlar ben silah hilesine başvurdum videodan önce. Bu yüzden silahlarım var. A K M güzel. Bundan sonrasını biliyorum roket. Hazırsanız hilelere başlıyoruz. Tank hilesi mi açsam? Yok. Öyle olmayacak. Önce arkadaşlar birinci iç, birinci kalp doldurma. Bakın bastığım bir şey olmuyor. Çünkü kalbim dolu. İkinci hile arkadaşlar hem paramı çoğaltıyor. Sol, sağ üst köşeye bakın göreceksiniz. Hem de kalkan yapıyor bakın. Süper oldu. Üçüncü hile ne iş yarıyor lan, unuttum. Üçüncü hile boş bir şeymiş. Şöyle bir bir hilelere bakacağız arkadaşlar. Katafalk ne? Evet. Gördüğünüz gibi. Süper bir mafya arabası. Tamam mı? Görüyor musunuz? Hile ile arkadaşlar kendime araba falan alabiliyorum. Süper bir oyun yani o cihetten. Bir dakika bir dakika. Bura var mıydı lan burada? Bir dakika. Yoksa bu arama, araba tamircisi falan olabilir mi? Ne oluyor lan? Bismillah. Her neyse ben buradan şöyle uza uza şuraya bin.
Elinde niye silah var lan senin ha?
Sana ne lan?
Polise söyleyeceğim seni. Hain hırsız mısın ne misin de.
Lan polisim bana öyle kolay yok edemez.
Zibidi polise söyleyeceğim seni.
Şu anda ben hileli bir adamım.
Polis herkesi tutabilir yani. Helal.
Her neyse arkadaşlar. Ne oldu?
Bir şey olmadı ki lan. yüz lira verdim, ne oldu şimdi? He, anladım arkadaşlar. Eğer arabanız bozuksa, böyle ezik yamuk yumuksa arabayı orada tamir ettirebiliyorsunuz. Tamam, iyi bir özellikmiş. Beğendim yani. Şöyle kamera açısını değiştireceğim. Her neyse. Şöyle gidelim. Bu hile de buraya kadardı. Şimdi o zaman arkadaşlar gelelim asıl hilemize. Yani asıl hilelerimize daha doğrusu. Önce şuradan bir paraşüt hilesi arayacağım. Bu muydu lan? Sanırım buydu. Neydi bu? Ne yaptık lan bu hile? Bazıları var arkadaşlar. İki tanesi falan bozuk olabiliyor. Şöyle bakacağım. Hem tank hilesi. Tamam. Biraz eğlenelim arkadaşlar. Bakın tank. Bin şu tanka. Oo, çok eğlenceli olacak arkadaşlar. Buna emin olun. Birazdan göreceksiniz çünkü ne olacağını.
Şuna bakın, yolun ortasını kapatmış, çekilsene la. Askeri gemleri.
Aa, aa.
Ah! Patlatıyor lan.
Hepsini de yok edeceğim.
Kaçın la, kaçın la. Deli la bu adam.
Ne delisi lan. Bakın helikopter ezince bile patlatıyoruz.
Öldüm. Ambulans çağırın.
Aa.
Aa, ölüyorum la.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir G T A Los Santos hilesi. Süper hiledir. Her neyse şöyle gitmeye devam. Daha doğrusu adamları öldürmeye.
Allah rahmet eylesin, ben ölüyorum.
Helikopterin he, helikopter diyorum lan, tankın dokunduğu her şey bakın patlıyor ya da yamuk yumuk oluyor. Polis geliyor lan. O olamaz.
Hey, olamaz, teslim ol. Aa, ulan senin var ya.
Olamaz, polisler tehlikeli arkadaşlar. Çünkü helikopter falan getirebiliyorlar. Kim ateş ediyor lan bana?
Gel buraya lan, öldüreceğiz seni.
Ya kim lan o ezik? Neyse.
Öldüreceğim seni, gel buraya.
Umurumda mı sanki? Tank zırhlı lan. Tank öyle kolay kolay yamultamaz. Yamultabilir mi lan? Yok. Yamultamaz tabii ki de. Nereye yamultuyor değil mi? Neredesin? Gelin bakalım.
Aa, çarptık. Ulan niye orada dikiliyorsun?
Allah na.
Aa, patlayacağım.
Tamam mı?
Aa.
E, ne oldu lan? Olamaz, aracıma bindiler.
İşte yakaladık seni.
<laughs> Nasıl oldu lan o?
Ha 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 ha. Artık kaçman imkansız diyeceğim ya, nasıl kaçtı onu?
Kaçmadım ki lan. Keriz lan bu. Buraya girebiliyor muyuz? Bakayım. Oha. Karakola girdik. Polise bizi yakalayıp hapse attılar. Ama silahım yok be. Şuradan hemen kendime arkadaşlar silah hilesi yazacağım. Neredeydi lan? Unuttum yerimi. Bu muydu? Yok lan yok. Bu değildi tabii ki de. Bu uçma hilesi. Şununla uçuyoruz. Bunu at. Gerek yok çünkü. Silah hilesini unuttum. Neredeydi lan? Bu muydu? Bu muydu yoksa? Yok, bunlar değil sanırım. Harbi unuttum arkadaşlar. Bu evet buymuş.
Ha, elimize silah aldığımız anda bize ateş ettiler resmen. Ha, karakolu basıyorum ha. Erkekseniz gelin de beni durdurun hadi. Oo, süper ilerliyoruz.
Aa.
Karakola baskın resmen.
Aa, gel buraya.
Oo, karakolla gezmiş oluyoruz yani.
Sen kimsin lan? Adi müşteri geldi bizi öldürüyor ya.
Haydi o zaman.
Bana bak, elini kolunu sallayan bize ateş edemez.
Şöyle.
Anlıyor musun?
Tamam. Hepinizi öldüreceğim. Neredesiniz oğlum?
Gel buraya, gel buraya.
Nerede?
Aa. Lan.
Şöyle gir.
Neden ölmüyorsun sen, neden?
Tamam. Zırh var. Zırha gerek yok lan. Zaten az önce kodla zırh hilesi yazdım.
Aa.
Görüyor musunuz? Böylesi süper oluyor arkadaşlar. Hile yazıyorsunuz ve önünüzde kimse duramıyor. Ama buradan çıktığımızda biz battık. Çünkü helikopterleri falan olacak.
Aa.
Olamaz.
Ambulans çağırın, ölüyoruz.
İşte bu.
Aa.
Tara tara tara. Hepsini tara.
Mahmut merak etme, zaten nasıl beş dakika ölürsün. beş dakika sonra çağırırım ben ölüyorum lan.
Hepsini öldüreceğim. Uzi ile vuruyorum lan.
Dur lan o.
Kaçmaları imkansız. Şimdi arkadaşlar. Lan yanlış yaptık. Bir dakika.
Gel buraya, gel buraya. Yakalayacağız seni.
Eee.
Öndeki lan dur, sakın ateş etme. Oo.
Bo. Tıpkı Joker'im lan.
Sakın dur. Oo.
Türk malı Joker. Gel oğlum gel.
Manyak mısın bak ya? Oo.
<laughs> Yaktım lan karakolu.
Oo.
Oh hayda. Bir dakika arkadaşlar, zırhımı tamamlayacağım. Tamamdır. Bak bunlar istiyorlar.
Manyak, kendini öldüreceksin. Aa.
Ben ölmem lan.
Nasıl çıkacaksın oradan ha?
Ben sizden uzağım.
Orada çıkabilir hilesi falan mı var? Nasıl her şeyini fulluyor?
Aa, şimdi de bakın.
Dur, ne yapıyorsun o ne?
Bakın şöyle.
Oo.
Pompalı. Yapıştırıyor lan. Tamam. Pompalı iyidir. Lan pompalı değil. Şöyle A K M.
Aa, zibidi öldüreceğiz seni.
Tamamdır.
Ah.
Kimse kalmadı. Karakolu temizledim resmen. Lan temizlememişim, daha var. Uzi çok güçlüdür diyorum, hala geliyor.
Zaten geri geliyoruz ölünce. Nasıl olursa bilmiyorum da neyse.
Lan bir sürü ekip geldi buraya.
Gel buraya manyak. Havaya niye ateş ediyorsun? Manyak mıdır nedir? Gel buraya.
Manyak mıyım neyim ha?
Lan dışarıda havlum kaldı. Sakın havlumu alma.
Bakayım. Aa, bu mu la? Patlatırım ben, alayım ya da. Aldım tamam.
Aa, lan hırsız, seni var ya öldüreceğim seni.
Lan buraya baskın yaptılar oha.
Aa.
Lan iki dakika boş bırakmaya gelmiyorsunuz be polisler.
Aa.
Gelmiyorsunuz.
Lan ağzında polis diyorsun lan, hırsız demiyorsun.
Buraya yaklaşmayın la.
Polisiz biz.
Aa, burası artık benim. Ya karakolu terk eder.
Sen kimsin be?
Ya karakolu paşa paşa terk edersiniz ya da hepinizi sıkarım.
Sen kimsin lan, senin şimdi beynini dağıtacağız ha.
Dağıtacağım beyninizi.
Geber.
Kimsiniz lan siz?
Geber lan. Aa.
Bunlar kim lan? İşçiler sanırım. Karakoldaki tüm paraları bana verin çabuk.
Sen kimsin lan? Senin şimdi.
<laughs> Lan beni öldürür lan bunlar.
Aa.
Neyse. Dışarı çıktığım anda helikopter gelirse tank hilesi yazarım. Yani problem no.
Eh yaz da sen yaz. Ne yapalım? Allah Allah.
Şöyle.
Senden korkan senin gibi olsun.
Bir dakika canım, ateş etmeyin lan.
Bana ha?
Evet, o ne lan elindeki? Dur lan. Aa!
Durmuyorum.
Elindeki oyuncak değil o.
Durmayı seçmiyorum. Biliyorsan herhalde. Gel lan gel.
Aa.
Tabancayla biraz sıkacağım. Ha, tamam.
Ulan senin var ya şimdi.
<laughs> Ne yapacaksınız lan?
Öldüreceğim seni.
Ne yapacaksınız?
Erkek sen teke teke yumruk yumruğa gel lan.
Teke tek mi? Lan siz kalabalık. Oha.
E olsun be, erkek zaten hilem falan var zaten.
Kimdir lan o? Aa, geber. Hepiniz geberin.
Tabancayla giriyorsun bak, erkeklik değil bu.
Değil. Tamam mı?
Demek ki arvatsın. Ha ha ha.
Dostum lan şuradan. Burası neresi? Karakol gezdik lan. Ama arkadaşlar fazla polis buraya basıyor.
Lan bir de memeşin gözüküyor lan.
Git osur lan şuradan.
<laughs> Kaslı gibi sanki.
Hemen hile yazacağım arkadaşlar.
Soyundurmuş kendisini.
Şunu yaz.
<laughs>
Yeter lan yeter. Şu hileyi yazmazsam olmaz.
Zibidi zıkkımın biri öldüreceğiz seni. Ne oluyor lan?
Tamam.
O ne?
Hilemi yazdım. Bunları öldüreceğim de oha lan.
Ne hilesi? Oo geber.
Kim o geliyor? Lan dolmuşlar içeriye resmen.
Aa, manyak mısın? Ne ateş ediyorsun be?
Polisler dolmuşa binersiniz.
Şimdi seni bak bir yakalayayım.
Aa,
Bir de hapisten çıkartmayacağım lan. Aa.
gerek bile yok.
Aa, azılı hırsız.
Aa, zira buradan çıktım. Hırsıza mı benziyorum lan ben?
Neye benziyorsun?
Ha?
Para falan çalmayacak mısın?
Çalmayacağım lan. Aksiyonla geldim ben buraya.
Aa.
Uzi ile hepinizi tarayacağım.
Ha, o zaman git bokunu yala yani. <laughs> Hmm.
Git osur lan şuradan. Kapı taraftan biçeceğim.
Çıkma lan çabuk. Çıkma lan çıkma çıkma çabuk çıkma. Ee, çıkma seni öldüreceğiz çıkma.
Tamam çık. Çıkınca arkadaşlar başım belada olacak ama merak etmeyin.
Hayır çıkma dedik sana.
Niye çıkmıyor lan bu? Çıksana oğlum.
<laughs> Çıkamıyor lan manyak mıdır nedir?
Ben çıkmasam siz öleceksiniz.
Rokete göre herhalde. Herhalde rokete göre.
Doğru söylüyorlar arkadaşlar. Şuradan at şunu, mecburum. Ve buradan çıkacağım.
Aa çıkma lan çıkma.
Çıkınca bakın çıkınca bile doluşuyorlar.
Geber geber geber. Aa.
Her neyse çabuk hile yaz.
Zibidi.
Yaz şu hileden yaz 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 yaz.
Öldüreceğiz seni. Geber geber geber. Yazma çabuk yazma lan.
Yazıyorum oğlum.
Bir de sıkalım zaten.
Tank hilesi değil. Neredeydi bu? Evet. Tamam mı?
Aa, öldür. Niye ölmüyor lan manyak?
Şimdi beni yakalayamazsınız beyler.
Ölümsüz sanki. Sen kimsin lan?
Artık bir... Ne oldu lan?
Ah, ah, manyak mıdır nedir lan? Attı yere.
Olamaz lan, hepsini öldürmem lazım.
Gel buraya, öleceksin işte, canı çok az kaldı.
Bin şu arabaya bin bin.
Canı çok az kaldı.
Olamaz. Araba patlayan arabaya bindim.
Arabayı patlayın. Arabayı patlayın. İşte bu ölecek.
Olamaz. Hayır.
İşte bu.
Bir dakika hile yazacağım. Olamaz be.
Oo, işte bu.
Geç kaldım. Ama iyi eğlenceydi değil mi arkadaşlar?
Yakaladık seni.
Şimdi nerede doğuyorum ben?
Gene kaçtı lan.
Oha, hastanede doğuyorum. Buraya giriliyor mu? Hayır, girilmiyor.
Öldün diye hastane yaptık. Şimdi hemen geliyoruz oraya.
Oha, buralar bir yere gidiyorlar. Bu kim lan? Durduk yere bak, saldırı kaşınıyor. Silah hilesi yazardım. Kime vuruyorsun lan sen? Ha, ben güçlü birisiyim lan.
Aa, ne oluyor lan? Kadına vurmaya utanmıyor musun?
Ne?
Ahlaksız, terbiyesiz.
Bak polis abi. Polis abi bu so bu kim lan, bu polis değil ki bir kere.
Aa, ben polis değilim, polis yardımcısıyım.
Yeter lan.
Kes sesini, işte dövüyoruz manyak.
Ya şu hileleri
Lan gene hile yazıyor lan. Oyunun bakın nasıl kaptın sen?
kamyon hile.
Hile bu, hile sayılmaz bu.
Tamam mı? Helikopter hilesi yazdım arkadaşlar.
Adil değil bu. Oha lan, ne var geldi lan bu?
Şunu at. Bir dakika lan, at şunu. Bin şu helikoptere.
Oo, kafasında vurdular. <laughs> Nasıl ölmüyor lan?
Bu sefer bitti.
Kalkanı kırılacak hadi.
Sıkıysa şimdi yakalayın beni.
Kırın helikopteri çabuk. Kırın.
Uç lan. Uçsana oğlum. Yakalıyorlardı az daha beni.
Hızlı bir de kaçamıyor lan.
Ben bu niye sürekli böyle olmak zorunda ki?
Gene attı bak, görüyor musunuz bak, manyağı bir manyak geri attı lan.
Manyağım lan harbiden. Tamam lan.
Ya hayır, izin vermeyin kaçmasına.
Kaçarım ben lan.
Kaçamazsın.
Kaçmasam da hepinizin canını alırım.
Aa, sen kimsin lan şimdi?
Ha. Tüm sokağı temizledim. Paraları alayım.
Öldüreceğiz. Lan hırsız, parayı ver lan.
Sınırsız paramız var, hala para alıyor. Tamam. Canımı bile doldurdum da bu nasıl uçuyordu lan, unuttum. Ha, bomba atıyorlar. Kim bomba atıyor ki arkadaşım? Ha, böyle uçuyor tabii.
Allah kaçma, gel buraya, kaçma lan.
Bakın uçuyorum. <laughs> Artık çok geç.
Öldürmüyor muyuz bunu? Çok geç değil aslında yani, öldürebilir. Ne diyorum ben?
Ne diyordur? Oo, düşüyorum lan. Tamam. Bunların kucağına düşersem bunlar beni bağışlamaz.
Düşersin düşersin öleceksin kanka. Nereye gitti lan bu?
Kankam mı?
Bir dakika, nereye gitti?
Sen kimsin lan? Bana kanka de. Duydunuz mu keriz?
Sesi geliyor ama kendisi bir dakika, nereye gitti bu?
Uçuyorum şu anda arkadaşlar, beni görmüyorlar. Şimdi benim, benim bu şehirden kurtulmam lazım.
Lan hain.
Yine yakalarlarsa bu sefer müebbet ceza yerim, asla bırakmazlar. Görüyor musunuz? Hilenin gücü değil mi arkadaşlar?
Öldüreceğiz şimdi şunu ya.
Bas lan gaza. Gidiyorduk az daha.
Ah, ha burada.
Gördüler beni. Kaç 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 kaç.
Geber geber geber. Nasıl kaçıyor lan o vaziyette?
Olamaz. Kaç lan.
Olamaz. Çok kalabalıklar.
Süper değil mi?
Hadi vuramıyorum. Çok kalabalık.
<laughs> Ormana kaçınca ne yapacaksınız ha?
Biraz aşağı insene be. Hain, biraz aşağı in.
Orada canım, başka emrin.
Başka emrim, ayağımın altına gel, diz çök.
Her neyse, bunlar boş şeyler.
Diz çök.
Şöyle uça uça kaç gitsin.
Ne kaçıyorsun lan?
Bundan sonra yakalayamazlar.
Hem şehri patlatıyor hem kaçıyor.
Her neyse kaçalım.
Şöyle tamamdır. Artık fazla da yakalayamazlar beni. Gerçekten yakalayamazlar.
Geber geber.
Ama benim acilen arkadaşlar bir yere sığınmam lazım. Yoksa bunlar beni öldürecek.
Yapamayacaksın, her yerde seni arıyoruz biz.
Yok arkadaşlar, bu fa- beni fazla uçurmuyor. Benim ya bir ev bulmam lazım ya da bir araba kod etmem lazım. Çalabilirim ama zırhlı araç gerek bana. Hemen arkadaşlar zırhlı araç yapacağım kendime.
Ha işte durdu, hemen yakalayalım şunu.
Avtomobil dört.
Ha? Nasıl yaptı lan bu?
Şunu at. Bin şu arabaya.
Bilme lan, çabuk öldüreceğiz.
<laughs>
En son zaten kıracağız o arabayı.
Kaç gitsin. Bu araba zırhlı. Bu da onun gibi diğerleri gibi dözümlü. Her neyse arkadaşlar. Aksiyon macerası başlasın.
Artık birazdan kıracağız zaten arabayı. Ha, yolumuzu yaptı.
Nereye kırıyorsun lan? Buradan riskli arkadaşlar. Oha lan, binanın çatısından atladım bakayım.
Ee, gel buraya, gel gel.
Araba çizilmedi lan.
Gel buraya zibidi. Kaçma lan.
Her neyse kaç gitsin. Nereye yakalıyorsunuz oğlum lan beni?
Keşke benim de arabam olsaydı ya, param yok. Yani param çok da şey. Neyse.
Hı.
Maaşım alın.
Biliyor musunuz benim de param yok ama kendime para hilesi yazabiliyorum.
Oo, uçtu lan araba. Oo, kırılacak işte arabası zaten.
Oha lan fena çarptım. Ama ormanda beni hiç kimse yakalayamaz.
Yakalayacağız seni. Zaten bir yıldızda aranıyorsun. Çok fazla bir yıldız değilsin.
Olamaz lan deniz. Denize atlarsam direkt ölürüm.
Ha, ha öl öl öl. Öl geber. Biz zaten leşini buluruz, yakarız.
Ama ormana ama ormana kaçarsam belki yaşayabilirim de bu tırmanmıyor.
Senin leşini alıp yakacağız.
Olamaz, hayır. Nasıl yakaladı lan?
İşte bu.
Ananı. Neyse.
Aa.
Karakolu yine basacağız ha. Hiç kimse beni bu karakola getiremez. Hiç kimse oğlum. Hiç kimse.
Selam beyefendi.
Selamun aleyküm. Nerede lan şu silah modu? Şuydu değil mi? Yok, buldum buldum buldum. Şuydu evet. Şu değil. Aa, şımartıyorsunuz beni polisler ya.
Şımartacağız seni ama.
<laughs> Öldürürüm lan hepsini.
Buraya. Aa.
Ne oldu lan he?
Öf yeter be. Aa.
Ne oldu lan he? Köy konuşması yapıyorlar manyaklar. Buradan da bir çıkış var.
Bana bakın arkadaşlar, ben bunun dilini biliyorum.
Neymiş lan dilim?
Evet.
Ha neymiş?
Bana bak lan. Gel lan buraya. Çabuk ol lan. Şşt, bana bak, nereye gitti?
Aha hücrele.
Nereye gitti lan bu?
Kaçırsam mı acaba bunları? Neyse hepsini öldür gitsin. Ne, ne yapayım kaçırayım?
Ben bunun dilini biliyorum. Gel lan buraya. Şşt, alo.
Geber. Olamaz lan, atıyorlar.
Gel lan buraya, gel gel.
Şu anda hücre. Hücreye gireyim.
Gel lan, gel gel.
Bakın hücreye girdim.
<laughs> Çok komik oldu.
Hücreye girdim lan.
Şimdi kapatacağız orayı, kalacaksın orada.
Olamaz lan. Kapatırlar harbiden. Bunlar manyak.
Oo, ne vuruyor? Benim kırıldı.
A K M var lan elimde. Hiç kimse
Lan bizde de e, tabanca var.
Franklin'in elinde A K M varken hiçbir polis ona yaklaşamaz.
Kimsin lan?
Bunu göreceksiniz.
O mermi niye bitmiyor senin?
Ve bunu hiç öğrenmek istemezsiniz dostum.
İşte mermisi bitti ya. Gene doldurdu.
Dolduruyorum oğlum.
Lan bu adam ölümsüz.
Kolay mı sanki?
Kalkanı biraz daha vursa kalkanı kırılacak.
Olamaz lan. Kırılacak harbiden. Doğru söylüyor.
Aa işte. Hayır hayır. Gene fullledi. Öldüreceğiz seni lan. Seni öldürmeden kaçmayacağız yani.
Uzi var lan elimde.
Neyse öldüreceğiz seni.
Bana ne? Kaçalım buradan ama arkadaşlar şimdi bakın daha kalabalık geliyorlar.
Nasıl kaçıyorlar lan o? Ne biçim adam lan bu, elini kolu sallaya giriyor. Sonra da elini kolu sallaya sallaya çıkıyor.
Rambo gibi adamım lan.
Yakalayın lan şunu.
Resmen Ramboluk yapıyorum burada.
Rambo. Şimdi göstereceğim sana Rambo'yu. Gel lan buraya, kaçma.
Lan şehir artisti olup gidiyorsan. Resmen Joker oldu. Ha polis kamyonuymuş lan. Ben bir an başka şey sandım.
Joker mi şimdi ananı?
Sela. Her neyse.
Ananı avradını
Benim av. Ulan senin ananı neyse.
yapacağım şimdi. Gel buraya lan, gel buraya, kaçma. Gel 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 gel.
Bekle şimdi geleceğim.
Ay harbi lan.
Kerize mi benziyorum lan ben?
Patlayacak işte bu. Hayır işte gel buraya.
Olamaz lan. Oh. Hile yaz, hile yaz.
Geber.
Evet.
Hayır hile yazacağım.
Olamaz lan, öldürecek manyaklar beni.
Gidiyor gidiyor gidiyor. Hayır işte hayır. Nasıl bu ne lan?
Olamaz lan, hile yaz, hile yaz, hile yaz. Olamaz. Hepsini öldürmem lazım. Bunlar fena atıyor arkadaşlar.
Oha lan nasıl dayanıyor lan direkt.
Aa, hile yaz, hile yaz.
Öldüreceğiz lan seni.
Şöyle. Helikopter hilesi neredeydi lan? Evet bu.
Lan sen hem hırsız hem katilsin.
Tamam.
Biz de devletin memuruyuz, anlıyor musun lan birader?
Ulan keriz. Memurluktansa suçluluk daha fazla kazandırır.
Ne kazandırır lan?
İnsana lan. Bin artık, yok oluyorum ben. Herif binmiyor. Tamam bin artık Franklin. Franklin.
Sen buradan.
Binsene oğlum lan. Franklin bin lan.
Bilme lan bilme bilme. Hadi hayır.
Ha tamam.
Nasıl bilmiyor ya. Ben gidiyorum lan neyse.
Nasıl bineceğim lan?
Uçma uçma uçma. İşte bu.
Kendimi öldürdüm lan.
Kendini öldüren manyak.
Manyağım gerçekten. Evet arkadaşlar, artık videoyu bence bitirmenin vakti geldi. Bu arabayla da hileyle aldım. Pardon polis mi? O polise vurduk lan. Her neyse arkadaşlar. Olamazdan sert çarptı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugünkü videomuz da buraya kadardı.
Bir patlatıyor.
Bugünkü videomuzda süper eğlendik gördüğünüz gibi arkadaşlar. Eğer bu eğlencenin devam etmesini istiyorsanız o zaman videomuza like atıp kanalımıza da abone olmayı lütfen unutmayınız arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Güle güle. E o zaman bay bay arkadaşlar. Her neyse ben hızlı rekoru kırıyorum. O zaman bana da bay bay demek düşüyor zaten. Bay bay.